Haber National'a hoş geldiniz.
Şekilde yeniden yeniden imar imar ve ihya, ve ihya ediyoruz. Gençler, gençler Cumhurbaşkanlığı, Cumhurbaşkanlığı Külliyemizin bir şubesini, bir şubesini de burada inşa, burada ederek, inşa ederek Anadolu'yu milletimize, vatan yapan, ecdadın mirasına, mirasına sahip çıkıyoruz.
Anadolu'yu milletimize vatan yapan
Sahip çıkıyoruz. Okçular, Vakfımızın, gayretleriyle, gayretleriyle sadece, sadece ecdadın, mirasına, mirasına sahip çıkmakla, sahip çıkmakla kalmıyor, nesilden, nesile, nesile gururla aktarılacak, aktarılacak bir geleneği, geleneği de burada yerleştiriyoruz.
Okçular Vakfımızın ecdadın sahip nesilden gururla bir
Burada yerleştiriyoruz. Gençlerimizin, Ahlat'a, Ahlat'a ve Malazgirt'e sahip çıktıklarını gördükçe, gördükçe büyük ve güçlü Türkiye'nin geleceğine olan güvenimiz, güvenimiz iki bin elli üç vizyonundan, vizyonundan umudumuz, umudumuz artıyor, artıyor.
Gençlerimizin ve Malazgirt'e sahip çıktıklarını büyük ve güçlü geleceğine olan iki bin elli üç
Değerli kardeşlerim, tabii bazıları, bu bozkıra, bizim ısrarla, niye yatırım, yaptığımızı, gençlerimizi, teşvik ettiğimizi anlamıyor, anlamıyor, anlamak istemiyor.
Değerli kardeşlerim, tabii bazıları bu bozkıra bizim ısrarla niye yatırım yaptığımızı, gençlerimizi teşvik ettiğimizi anlamak istemiyor.
Bu kesimlerin, dünyanın, dört bir yanındaki, toplumların, üstelik, bizim gibi, binlerce yıllık da değil, yaşadıkları, coğrafyadaki, birkaç asırlık varlıklarını, anlamlandırmak, icat ettikleri, tarih, ve, kültür, inşa çabalarını, hayranlıkla, takip, ve, takdir ettiklerini biliyoruz.
Bu kesimlerin dünyanın dört bir yanındaki toplumların üstelik bizim gibi binlerce yıllık da değil, yaşadıkları coğrafyadaki birkaç asırlık varlıklarını anlamlandırmak için icat ettikleri tarih ve kültür inşa çabalarını hayranlıkla takip ve takdir ettiklerini
Biliyoruz. Ama aynı kesimler, kesimler Gençler, gençler, aynı kesimler, konu Türkiye olunca, konu Anadolu, olunca, konu Türk milleti, olunca, konu İslam olunca, tam bir mankurtluk tavrıyla, küçümseyici, alaycı, horlayıcı, bir tavır içine giriyorlar.
Ama aynı aynı kesimler, konu Türkiye olunca, konu Anadolu olunca, konu Türk milleti olunca, konu İslam olunca, tam bir mankurtluk tavrıyla, küçümseyici, alaycı, horlayıcı bir tavır içine giriyorlar.
Her ne kadar, bunların, kanından, imanından, vatanımıza aidiyetinin, şüphe duysak da, kendilerine, ne yaptığımızı, niçin yaptığımızı, tane tane, anlatmayı, sürdüreceğiz.
Her ne kadar bunların kanından da olsa, imanından da, vatanımıza olan aidiyetinin de şüphe duysak da kendilerine ne yaptığımızı, niçin yaptığımızı tane tane anlatmayı sürdüreceğiz.
Çünkü çünkü Cumhurbaşkanı, Cumhurbaşkanı olarak sorumluluğumuz, sorumluluğumuz ve mirasçısı, mirasçısı olduğumuz medeniyetin, medeniyetin kodları, kodları bunu gerektiriyor.
Cumhurbaşkanı ve mirasçısı medeniyetin
Bunu gerektiriyor. Evet, evet. Ahlat, Ahlat ve Malazgirt, ve Malazgirt. Geçmişi, geçmişi, bugünü, bugünü ve yarınıyla, yarınıyla Türkiye, Türkiye'dir.
ve
Ahlat, Ahlat ve Malazgirt.
ve Malazgirt,
Anadolu'nun ebedi vatanımız olarak, olarak tescilidir.
Anadolu'nun ebedi
Tescilidir. Ahlat ve Malazgirt, ve Malazgirt medeniyetimizi, medeniyetimizi yeniden yeniden yükseltme, irademizin, irademizin adıdır.
Ahlat yükseltme irademizin
Ahlat ve Malazgirt, ve Malazgirt dostlarımıza, güven, güven, düşmanlarımıza, korku veren, korku veren o yükselişimizin, yükselişimizin mührüdür.
Ahlat dostlarımıza düşmanlarımıza o yükselişimizin
mührüdür. Ahlat ve Malazgirt, ve Malazgirt yeni nesillere, nesillere sahip oldukları, değerlerin, değerlerin ve vatanın, bedelini, bedelini hatırlatacak, hatırlatacak bir sembol, semboldür.
Ahlat yeni sahip oldukları ve vatanın bir
Ecdadın, ecdadın gazadan gazaya koşarak, koşarak inşa ettiği, şanlı tarihi, tarihi merhum merhum sosyologlarımızdan, sosyologlarımızdan Erol Güngör, Güngör şöyle anlatıyor.
gazadan gazaya inşa ettiği şanlı sosyologlarımızdan Erol
Şöyle anlatıyor. Savaşa, dua ile başlanır, başlanır.
savaşa dua ile
Gülbank, Gülbank ile çekilir.
ile çekilir.
Yürüyüşte, ve hücumda, ve hücumda tekbirler, alınır.
Yürüyüşte tekbirler
Tekbirler alınır. Çarpışma, sırasında, sırasında sancak, dibinde, dibinde ordu hafızları, Fetih Suresi, Suresi okur.
Çarpışma sancak ordu hafızları Fetih
Bu gelenek, gelenek Mohaç'ın gazilerini, ta Malazgirt'in gazilerine, oradan da, Bedir'de, çarpışan, çarpışan iman ordusuna, ordusuna bağlar.
bu Mohaç'ın gazilerini ta Malazgirt'in gazilerine, oradan da Bedir'de çarpışan iman
Evet, evet. Hamdolsun, hamdolsun. Bugün de askerimiz, askerimiz, jandarmamız, polisimiz, korucumuz aynı inançla, aynı cesaretle Bedir'deki iman ordusuna kadar uzanan bir imanla mücadelesini yürütüyor.
Bugün de
Dua ile, efendim, tekbirle, Fetih Suresiyle çıkılan kutlu bir mücadelede zaferin de muhakkak olduğuna yürekten inanıyor muyuz? İnanıyor muyuz? Elbette herkes inanmak zorunda değil. Her şey gibi iman da bir nasip meselesidir. Ama hiç kimsenin inancı ve imanıyla canları pahasına mücadele eden, alın terini ve kanını bu uğurda akıtmakta tereddüt göstermeyen kahramanlarımıza saygısızlık etme hakkı da yoktur. Kimse duadan, Tekbirden, salavattan rahatsız olmasın. Çünkü bu dualar, bu tekbirler, bu salavatlar kökeni, inancı, meşrebi ne olursa olsun Türkiye Cumhuriyeti sınırları içinde yaşayan herkesin, her bir ferdin istiklali ve istikbali için verilen cansiperhane mücadelenin manevi zırhıdır. Sultan Alparslan Malazgirt'te zafer kazandığında sadece Selçuklu'nun değil, Rum'u, Ermenisi, Yahudisiyle Anadolu'daki herkesin geleceğini aydınlatan bir ışık yakmıştı. Nasıl anlatıyor şair bu destanı? Naramızdır bugün gök gürültüsü. Kanımızdır bugün yerin örtüsü. Gazi atlarımın nal parıltısı. Kılıçlarımızdır çakan şimşekler. Ya Allah, Bismillah, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Kardeşlerim, Fatih Sultan Mehmet İstanbul'u fethettiğinde ülkesindeki Türk ve Müslüman tebaa ile birlikte her inançtan, her kökenden insanın onurunu garanti altına almıştı. Yine şairin diliyle bu destanı şöyle tarif ediyoruz. Bırak bozuk saatler yalan yanlış işlesin. Çelebiler çekilip haremlerde kışlasın. Yürü aslanım, fethi hazırlığı başlasın. Yürü, hala ne diye kendinle savaştasın? Fatih'in İstanbul'u fethettiği yaştasın. Milli mücadeleyi kazanıp Cumhuriyetimizi kurarken de Anadolu'da yaşayan ve Anadolu'ya sığınan herkesin canını, malını, haysiyetini müstevlilerin ayakları altında ezilmekten kurtarmıştık. Bu büyük zaferi de İstiklal Marşımızla hatırlayalım. Ben ezelden beridir hür yaşadım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım.
Yırtarım dağları, enginlere sığmam taşarım. Bugün de ülkemizi dünyanın en güçlü devletleri arasına sokmak için verdiğimiz demokrasi ve kalkınma mücadelesi kendi vatandaşlarımız ve dostlarımızın bila istisna tamamı içindir. Hiç şüphesiz son dönemdeki mücadelemizin en somut örneği on beş Temmuz destanıdır. Dudağında tekbir, elinde bayrak, namusun şiarı yiğitler gördüm. Bağrına gül gibi bastı şu toprak. Ölümü öldüren şehitler gördüm. Biz bu ülkedeki her bir vatandaşımızın güvenliğini, huzurunu teminat altına almak için terör örgütlerinin başını ezdik, eziyoruz. Cudi'de ezdik, Gabar'da ezdik, Tendürek'te ezdik, Besler Deresi'nde ezdik. Ezmeye devam edeceğiz. Terörle mücadele şehitlerimizi de yine bir şehidimizin merhum Aydoğan Aydın Paşa'mızın dizeleriyle yad edelim. Soğuk namlular elimizde. Yürüyorken dağlara, şehitlerden selam geldi. Savaşan tüm sahalara. Biz bu ülkedeki her bir insanımızın refahını, hayat kalitesini, standartlarını yükseltmek için asırlara bedel eser ve hizmet ürettik. Üretiyoruz. Geçtiğimiz yirmi yılda ülkemize kazandırdığımız her yardımı, inşa ettiğimiz her eseri, vatandaşlarımıza sunduğumuz her hizmeti işte bu anlayışla hayata geçirdik. Değerli kardeşlerim, biz bu ülkedeki her bir ferdin geleceğine güvenle bakabilmesi için vizyonlarımızı genişletiyor, derinleştiriyor, büyütüyoruz. Yaklaşık on bir yıl önce bu vizyonun adına iki bin yirmi üç demiştik. Bugün iki bin elli üç diyoruz. Yarın iki bin yetmiş bir diyerek yolumuza devam edeceğiz. Değerli kardeşlerim, elbette kalkınmadan güvenliğe, diplomasiden ekonomiye hiçbir alanda mücadelemiz bitmedi, bitmeyecek.
Şunu bilmenizi istiyorum. Bilindiği gibi dün Fırat Kalkanı Harekatımızın altıncı yıl dönümüydü. Bu vesileyle terörle mücadelede sınırlarımız içinde ve ötesinde görev yapan şehitlik ve gazilik mertebelerine ulaşan kahraman askerlerimizin her birine şükranlarımı sunuyorum. Halen sınırlarımızda ve ötesinde kahramanca mücadele eden askerlerimize ve tüm güvenlik görevlilerimize başarılar diliyor. Rabbimden hepsini korumasını niyaz ediyorum. Güney sınırlarımızı bir uçtan diğer uca otuz kilometre derinliğinde bir koridorla güvence altına alana kadar mücadelemizin bitmeyeceğini buradan tüm dünyaya bir kez daha ilan ediyorum. Kendileri diledikleri zaman diledikleri yere harekat düzenleyip bize sakın ha diyerek parmak sallayanların riyakarlıklarının farkındayız ve bu samimiyetsiz ifadeleri asla almıyoruz. Dikkate almıyoruz. Ülkemizin güvenlik önceliklerine göre, kendi planlamamıza göre bu operasyonları sürdüreceğiz. Hep söylediğimiz gibi bir gece ansızın gelebiliriz. Hem de her yere gelebiliriz. Bizim diğerlerinden farkımız kimsenin toprağında, birliğinde, beraberliğinde gözümüz yoktur. Biz sadece kendi güvenliğimiz ve dostlarımızın huzuru için çalışıyoruz. Geçmişi sömürge ve katliam lekeleriyle dolu olan hiçbir ülkenin, hiçbir toplumun Türkiye'nin bu haysiyetli, ilkeli ve adil mücadelesine söz söylemeye hakkı yoktur. Türkiye'nin önünü iki asırdır kullandıkları yöntemlerle artık kesemediklerini görenlerin iki bin yirmi üç yaklaştıkça yeni oyunlar, yeni sinsilikler peşinde koşmaları boşuna değildir. Ama ne yaparlarsa yapsınlar, başaramayacaklar. Sakın kader deme. Kaderin üstünde bir kader vardır.
Ne yapsalar boş, göklerden gelen bir karar vardır. Gün batsa ne olur? Geceyi onaran bir mimar vardır. Yanmışsam külümden yapılan bir hisar vardır. Evet, biz milletimizle birlikte gerektiğinde inşallah külümüzden hisarlar yaparak bu mücadeleyi başarıya ulaştırmakta kararlıyız. Teslimiyetimiz sadece Rabbimizedir. Onun dışında bizi durduracak, geriletecek, esarete, sefalete, zillete sürükleyecek beşeri bir güç tanımıyoruz, tanımayacağız. Ya olacağız, ya olacağız. Türkiye'ye, Türk milletine başka bir yol yok. Rabbim yar ve yardımcımız olsun. Ve yarın Cuma namazını nerede kılıyoruz? Malazgirt'te kılıyoruz. elli dört bin. Arif Nihat Asya öyle söylüyor. Hep beraber inşallah Malazgirt'te Cuma namazıyla duaya ve tüm coşkumuzla inşallah yeniden Cumhur İttifakı'yla geleceği inşa ve ihya edeceğiz. Bu duygularla bir kez daha hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Coşkularıyla Malazgirt Zaferi'nin dokuz yüz elli birinci yıl dönümü sevincimizi katmerleyen gençlerimize hasreten teşekkür ediyorum. Kalın sağlıcakla.
Kahraman milletimizin yürekli lideri Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a konuşmaları için çok teşekkür ediyoruz. İşte milletine sevdalı, milletine hizmetkar lider Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan. Bizim davamız bağımsız, güçlü ve büyük Türkiye sevdasıdır. Sen yürü, biz ardından sel oluruz. Sen yürü Cumhurbaşkanım, ardından dağlar yürüsün. Ardından asırlar, çağlar yürüsün.
Gölgeden korkanlar dursun beride. Namertler, alçaklar kalsın geride. Elinde sancakla sen en ileride. Sen yürü Cumhurbaşkanım. Ardından dağlar yürüsün. Ardından asırlar, çağlar yürüsün. Karşıda Resul'ün onurlu izi. Bir kutlu sefere çağırır bizi. Ey Nasım'ın nesli duy sesimizi. Sen yürü Cumhurbaşkanım. Ardından dağlar yürüsün. Ardından asırlar, çağlar yürüsün. Ömrünü ülkesine ve milletine adayan lider, kahraman milletimizin yürekli lideri, Anadolu'nun yiğit evladı, Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan.
Tekrar. Yelkenler biçilecek.
Yelkenler biçilecek, yelkenler dikilecek, yelkenler biçilecek, yelkenler dikilecek, dağlarda çektiriler, kalyonlar çekilecek, dağlarda çektiriler, kalyonlar çekilecek. Elde sensin, Sen gönüldesin başlasın. Fatih İstanbul'u fethetti yaşasın. Fatih İstanbul'u fethetti yaşasın. Delikanlı işaret aldım gül atanda. Delikanlı işaret aldım gül atanda. Yürüyeceksin millet, yürüyecek arkanda. Sana selam getirdi Ulubatlı Hasan'dan. Elde sensin.